Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Clash of Clans'ta köy incelemesi videosu çekeceğim arkadaşlar bugün. Bir önceki videoda attığınız köy kodlarına bakacağız. Nasıl köyler var arkadaşlar. İki tane köy var zaten arkadaşlar. İki tane köy haricinde e, oyun içinden arkadaşlar var. Onlardan bakacağım. İsterseniz hemen kodlara bakalım. Bakalım arkadaşımız bana bir tane kod atmış. Onu kağıda yazdım. Kağıttan bakacağım hemen. M K N K L M arkadaşımız bana kodu atmış. L E, dokuz V G P P P üç P altmış iki U iki ve U. Ara diyelim. Kratos arkadaşımız, doğru okuduysam eğer. Kratos arkadaşımız bana istek şey etmiş, kodunu yazmış. yüz on sekiz seviye, klanı yok şu an. Şampiyon birde iki yüz yirmi iki kazanan savaş yıldızı, klan savaş yıldızı. Belediye binası on ikiye göre kral e, barbarı, he, barbarı, okçusu düşük. Bu ikisini yükseltmesi gerekiyor. on ikide ben de on ikiyim. on ikide dokuza kadar yükseliyor galiba hatırladıysam. İkisi de. Çünkü ikisini yükseltmesini e, yükseltsin ki e, Kral Barbar'da ve Okçu Kraliçe'de bildiğiniz gibi Barbar ve Okçu'nun seviyesine göre çıkıyor yandaki destek elemanları. Barbar ve Okçular. Hmm, bakayım. Lavtasına, ok atıcısına seviye yani yükseltmesi gerekiyor. Elektro ejderha yükseltmiş. Galiba elektro ejderha kullanıyor. Ejderi düşük kalmış. Hani elektro ejderha yükselttiysen hani hava saldırısı yapıyorsun galiba. Hani yanında ejderi de yükseltmen gerekiyor. Ejderi üç de şu an düşük kalmış. Onu da yükseltirse güzel olur. Sonra mesela minyonu, he, dal kavuk mu? Minyon. Önceden dal kavuktu bilmiyorum ama şu an minyonu düşük kalmış. Hiçbir seviye hiç level atlatmamış. Onu yükseltsen güzel olur. Ee, sonra mesela domuz birincisi bir seviye. Bunu da yükselt arkadaşım. Yani bu da düşük kalmış. Valkür'ü yükselt. Hmm. Sonra şeyini aç mesela. E, Yetin açılmamış arkadaşım. Hiç açmamışsın. Onu aç. Seviye atlat. Senin için güzel olur. Oo, yavru ejderhan bir seviyeymiş. Onu da yükseltmen gerekiyor. Madencin dairetten. Büyülere baktığımızda Çarpman sekiz. E, bir seviye daha yükseltebiliyorsun galiba. Aynen. Sonra neyi kalmış? Bu ne? Görünmezliğini aç mesela. Görünmezliğini açman gerekiyor. Çarpma demiştik. Depremine seviye atlat. Zehirini ayrıyetten ve ya, şeyine yarasa büyüsünü arkadaşım yükseltmen gerekiyor. Mesela hava saldırısı yaparken mesela ben çarpma ve don, e, dondurma büyüsünü kullanıyorum. Mesela dondurma büyüsünü de yükseltirsen max'la. Ayrıca öfke de ayrıyetten yükseltmen gerekiyor. Kuşatma makinelerinde kaybolduğunu kullanıyorsun. Yani yani idare eder. Bir seviyede atlatsan güzel olur. E, gelelim kahramanların yirmi dokuza kırk üç ve on iki. Gördüğüme göre e, kahramanları biraz geride kalmış. Kahramanlarında hani bir tık da kahramanlarına e, özen gösterirsen hani yükseltmede. Mesela Kral Barbar'ın yirmi dokuz iken niye Okçu Kraliçenin kırk, e, kırk üçte yirmi dokuza kırk üç? Yani Kar, Kral Barbar'ı biraz daha hani eşitlemen lazım. Hani Okçu Kraliçeyle arası açılmasın arkadaşım. Hani onun için hani Kral Barbar'ı eşitle. Yani o arada koruyucunu da yükseltirsen güzel olur. Ama köyüne bakalım. Hmm, bakıldığında köyüne bakıldığında erken basılmış. Zaten yani birliklerden de belliydi. Belediye binası <laughs> ondan kalan topları var. Topları var. Yani okçu, okçu kuleleri de aynı. Yani duvarların zaten belediye sekizden yediden kalma. sekizden kalma var. Yani köyün biraz toparlanması gerekiyor. Yani kötü de değil, iyi de değil. Hani kötünün iyisi diyelim. Yani biraz daha biraz daha işim var ama ama şey yapmışsın mesela ağır savunmaları yükseltmişsin mesela hava savunması olsun, kartal topu olsun, cehennem kuleleri olsun. Bunları maxlamışsın. Bak bu güzel bak. Buradan güzel yapmışsın ama diğer türlü okçular, toplar, havanlar biraz düşük kalmış sanki. Belediye on ikiye göre. Yani ondan esintiler var.
E, bu arada şu e, altın deponu niye dışarı atıyorsun? Şurada mesela senin heroların, hani kahramanların düşüktü yani. Şurada bu de, kara iksir deposunu dışarı atman senin için çok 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 kötü mesela. Yani mesela bunu alıp kara iksir deposunu alıp şuraya okçu kraliçenin yerine koyabilirsin. Şu altın depoları, iksir depoları, bu mesela bunları dışarı koyma. Yani senin için şu an kupa önemli değil. Kupanı sen altına, hani kristal altına kadar düşür. Yani senin için kupa kasmak önemli değil şu an arkadaşım ve şu an dediğim gibi e, tahmin ettiğim gibi elektro ejderha kullanıyorsun. Elektro ejderhanı da yerine e, mesela yavru ejder, e, bebek ejderha olsun, goblin olsun, e, sinsi goblin olsun, sen yapabiliyorsun. Sinsi goblin olsun. Yani bunlarla saldır e, tavsiyem. E, çok çok geride kalmış gene köyün. E, yani bu kadar yani. Dediğim gibi şu altın deposu, iksir deposu, kara iksir deposu, bunları içeri sok. Yani zaten ağır savunmalar maxlamışsın resmen gibi. E, geri kalan e, işte şu okçu kuleni yükselt, okçu kulelerini yükselt, büyücü kulelerini yükselt, havanı yükselt, topları yükselt, yani duvarları da yükseltirsen senin için güzel olur. Yani bu şekilde e, tavsiyem bu kadar senin için. Bir sonraki köye bakalım. Bayağı bir bayağı bir tavsiye verdim sana. Hemen e, oyuncu ara yerinden diğer arkadaşımıza bakalım. Nevzat arkadaşımız atmış. iki L U iki L U V R Q V R Q yaptık. C U dokuz C U dokuz bakalım. Sadrazam. Of anam. Hele o Sadrazam Nevzat. Sen yani <laughs> sana ne demek? Ha, benim için hani ben bu köyü incelemem, sen bana tavsiye ver ya. yüz seksen dokuz seviye Sadrazam Rest Pen Respect Tablet Tablet Crow öyle bir klanda yirmi bir seviye belli klanında bir tane klandaymış. Usta Ligi ikideymiş.
Belediye binası on üç, bin elli kazanılan savaş yıldızı. Harika. Böyle devam et. Yani böyle devam et. Aktif bir oyuncusu zaten. iki yüz otuz bir kazandığı savaştan belli. Ha, sonra kırk iki savunma. Senin köy düzeni çok merak ediyorum. Ocak ayında da Efsane Lig'deymişsin. iki bin yirmi ikide altı yüz yetmiş üç bininci sıradaymışsın. Hmm, güzel güzel. Birliklerine bakalım. Ha bak mesela burada biraz şurası biraz düşük kalmış sanki. Birliklerinde Barbar Okçun hani seviyesi var. Bunları yükselt. Yani bunları yükseltirsen güzel olur. Sonra Golem'in Golem'i niye yükseltmemişsin? Hala bir seviye. Golem'i de yükseltirsen süper olur. O Valkyrie'nin de bir. Valkyrie'yi de yükselt. Valkyrie'ni de yükseltmen gerekiyor. Mesela Kelle Avcın. Mesela e, sen tahmin ettiğim gibi yani önceden mi rank e, kupa kasıyordum bilmiyorum ama Kelle Avcısını yükselt. Sen klan savaşlarında aktifsin galiba. Kelle Avcısını yükselt. Hero'ların hero'ları iyi iyi alıyor. E, gördüğümde Goblin'ini maxlamışsın. Süper, harika. E, ka, e, ganimet kasmakta süper Goblin dediğim gibi. Sonra Pekka'nı yükseltmişsin. Cadını dokuz yap, beş yapmışsın. Maxlamışsın. Lavdasını maxlamışsın. Güzel güzel. Ejderhan sekiz. O da güzel. E, burada bakacak bir şey yok yani. Büyülere bakayım. Büyülerin zaten hepsi max. Kırmızı yanıyor. Yani burası da güzel. Her şey yapmışsın. Ama kuşatma makineleri mesela. Tomruk mesela. Ben şu mesela belediye binası <laughs> on üçe geçmemiz yani geçmek istiyorum. Tek sebebim şu tomruk. Arkadaşlar bu tomruk felaket süper harika bir kuşatma makinesi. Bundan yükseltme ver. Sonra ka- e, kaybolduğunu yükseltebilirsin. Zeblin'le e, şey yapabilirsin. Mesela sen görünmezden üç. Zeblin'le içine süper büyücü ya da yani yeti meti istersen arkadaşlar atar sana ve bununla Zeblin'le harika ve görünmezlik büyülü bir savaş yapabilirsin klan savaşında. Sen biliyorsun zaten. Sonra kahramanlara baktığında elli bire elli bir altmış altı, koruyucusu kırk, şampiyonu yirmi üç.
Ee, Okçu Kraliçen altmış altı. Yani yükseltmen gerekiyor biraz. Ama Kral Barbar'ın biraz düşük kalmış sanki. Kral Barbar'ın da böyle altmış üstüne bir atarsan süper olur senin için. Koruyucun kırk. Koruyucun idare eder. Güzel. Şampiyonu zaten yirmi üç. Onu süper yapmışsın. Yani yirmi üç zaten şampiyon. Belediye on üçte geliyordu. Ee, ziyaret et diyelim. Süper senin için. Bak süper harikasın. Süper yani sinsi goblinlerle kaynak kasıyorsun. Belediye binası e, şeyin kupanda da zaten belli. Duvarların iç kesimini yani orta tarafı maxlamışsın. Şuralarda maxlamışsın kenarlarını. Dışları zaten belediye on iki iken maxlamışsın. Cehennem kulelerin süper. Ee, şu Kartal topunu da yüksel, mükemmel. Kaya saçarlarını da yükseltmişsin. Vay anası, şu görüntü bende olsa var ya şu an. İksir topla, iksir depolarım max. <laughs> Ee, kara iksir max. Sen mesela kara iksirlerine bakayım şey ne yapıyor bu hero'ları? Hero'lar şu an nerede? Hero'ların, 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 hero, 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 hero. Evet güzel, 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 güzel. Büyük koruyucunu, büyük koruyucunu kırk bire yükseltiyorsun. Harika, süper. Ee, diğeri o helal sana be. Okçu kraliçeyi de yükseltiyorsun. Süper senin için. Ee, Kral Barbar ne yapıyor? Helal be. Tebrik ediyorum seni Nevzat. Kral Barbar'ını da yükseltiyorsun. üç Hero'nu da yükseltiyorsun. Bir de şampiyonu diyecektim ki şampiyonu da yükseltmişsin. Yükseltiyorsun, yükseltmiş değil. Yükseltiyorsun. dört tane işçisini hero'larına vermiş. Geri kalan iki tane. Aa, bir tanesi ana. Ha doğru. Okçular, okçu kulelerini yükseltiyorsun. Süper. Zaten şu an hani bu köye bir şey denilmeyecek bir şey yani. Ağır savunmalar fulllemişsin resmen. Fulllemişsin hatta. Hero'ları dört tane hero üstünden yükseltiyor. Yani dediğim gibi ağırları bitirmişsin. Okçu ve top toplar kalmış. Onlar da maxladıktan sonra yani duvarları da yani maxlamana gerek yok. Direkt belediye binası. Şu belediye binası kaç mı bu? Belediye binası beş yirmi yıldız bu arada. Belediye binası on dörde yani devam edebilirsin Nevzat. Hani bu kadar yani. Süper harikasın yani. Yani böyle devam et. Zaten benim söylememe gerek yok yani. Benden de iyi oynuyorsun resmen bu köy oyunu. Bu şekildeydi.
Evet. Bir tane daha köy inceleyeceğim arkadaşlar. Şu klandan, klandan değil de şuradan dur. Hmm. Evet, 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 evet. Evet, evet. Şurada bir tane şu. Şu arkadaşımız. X X Plus Minecraft arkadaşımızı inceleyeceğim. Ee, Gümüş iki liginde on altı e, kazanan savaş yıldızı var. Belediye binası, belediye binası sekizde. Birliklere baktığımda o Barbara'nı dört yapmış, okçusunu beş yapmış. Barbara'nı yükseltse süper olur. Ee, Ejder'ini maxlamış. Galiba üçte max oluyordu. Domuz binicisi süper. Ee, Valkyrie'ni açmış. Valkyrie'ni açmış aynen. Pekka'sını açmış. Süper. Büyülerine baktığımda beş, dört, dört harika. Ama şeyi açmamış. Depremi açmamış. Deprem büyüsünü de açarsa süper olur. Ve onları da yükseltme. Bir zehir ve depremin de yükseltisi süper olur. Kahramanlara bakıldığımızda zaten belediye binası sekizde kahramanlarda Kral Barbar var sadece. Kral Barbar'ın dokuz bir seviyesinde kalmış. Bir seviyesinde yükselttikten sonra max oluyor. Ee, güzel. Bakalım. Ne yaptım ben ya? Ha, davet ettim klana ya. Tabii. Yanlışlıkla. Ee, köye bakıldığında hava soğumalarını maxlamış. Hava patlayıcısını yükseltmesi lazım. Ee, büyücü kuleleri güzel gidiyor. beş beş. Daha yeni geçmiş galiba bu, bu arada. Bakayım yedi sekiz. Aynen. sekiz yani yeni geçmiş daha. Yani ha, hava savunma, hava savunmasını yükseltmiş. Onlar güzel. Sonra ne kalmış? Büyücü kulelerini yükseltiyor. Gördüğünüz gibi beşten altıya çıkardı. Bunlar beş. Daha bakalım. Şu da beş. Pardon, bu dörtmüş lan. dört ile beş aynıymış resmi. Hani büyücü kulelerini yükseltmesi gerekiyor. Sonra okçu kulelerini yükseltmesi gerekiyor. Şu şu çok geri kalmış. Bu galiba yeni alınmış. Sonra bomba kulen. Bomba kulen bir seviye. Bunu yükseltmen gerekiyor. E, sonra topları yükseltmesi gerekiyor tabii. Hmm, duvarları süper gidiyor bu arada. Duvarlarını hani belediye binası yedideyken maxlamış, sekize geçmiş. Şunları da e, vakit geçtikçe yükseltir. Yani ejderha kullanıyor. Ejderha klan savaşına mı katılıyor? Olabilir. Ama ne kullanabilirsin sen? Hmm.
Sinsi Goblin yani. E, Sinsi Goblin yapamıyor değil mi? Goblin yapsın. Goblinlerle güzel ganimet kasarsın. Ama bu ejderhalar yaptı. Hepsi ejderha max. Ejderhadan da saldırabilirsin. Ama fazla kaynak kazanamazsın ama cehennem ej-, e, ejderhalarla tahminimce klan savaşına katılabilir. Yani bu şekilde güzel köyün devam et böyle. Arkadaşlar, e, bu videoluk bu kadar olsun. Sizin de köylerinizi incelememi istiyorsanız yorumlar videonun yorumlar kısmına oyuncu I D'nizi yazabilirsiniz. E, bu şekilde. Ayrıca, e, videolarda like atarsanız çok memnun olurum. Yani başka arkadaşlarımız da bu videoyu görsün ve bu, e, köy inceleme videolarına katılsın. Bu şekildeydi. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Ee, bir sonraki köy incelemesi videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler.